Sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Ohay yani ohay sonunda PUBG açtım demek. PUBG oynayamıyorduk dediğim gibi. Yani kaç gündür oynayamadım. PUBG dostu gelmiyordu. Düzelttik sonra arkadaşlar. Ve PUBG dostu çekiliyoruz artık. Yani iyi ki düzeltmişiz. Şimdi anlamı geç. Neyse. Bir bakalım. Ne oynayabiliriz? Oyna. Mesela Evangel atalım. Bir Evangel atalım. Evangel. Evangel atalım arkadaşlar. Şimdi Evangel değişik zor bir bölüm yani. Zor olacak Erangel'da oynamak. Tamam. Şimdi Erangel'la oynamak bence zor olacak. Erangel zor olacak arkadaşlar. Kapatsana. Şimdi arkadaşlar şurada çok ses var. Çok ne oldu bizim karakter? Şu arkadaşlar karakter şöyle ekranı gözüktürmesine de zor oynuyor. Böyle ekranı böyle gözüktürüyorlar ya, zor bak. Zor arkadaşlar. Neyse şimdi kıyafetim ya, al çünkü. Bu da arkadaşlar bak benim kıyafetim böyle değildi. Önce sadece oyuna girmeyi başarabildim. Sadece oyuna girmeyi başarabildim. Ama kıyafetli kıyafet sorununu halledemedik işte. Ama kıyafet bak buz diyarım vardı. Ondan sonra buz diyarım vardı. Ondan sonra ayı kıyafetim vardı. Ayı kıyafetinden sonra birkaç kıyafetim vardı. Onu işte o sıkıntıdan sonra onlar gitti. Arkadaşlar. Ya
Şey yapayım mı?
Ne?
Bunu böyle kesip sucukları arasına koyayım mı?
Olur.
Ha?
Olur. Değişik oldu biraz.
Hı? Bana mı?
Değişik oldu biraz çünkü ben bir şeyler yiyeceğim hem video çekeceğim. Değişikliği şurada var. Şu var bir de arkadaşlar. Ben ve oyuna girdiğimde ben oyunu öğrenmiştim ve oyuna bana öğretiyor. Çok değişik. Şu kafamı göre gittim, okuma yazmayı biliyorum. Kafamı göre gittim şöyle bir yere.
Tapınaklar keşke hala olsa arkadaşlar, tapınaklar. Ama çok değişik. Keşke tapınaklar hala olsaydı çünkü o boss vardı hatırlıyorsunuz. O zaman PUBG'de ya biliyorsunuz.
Hadi.
O zaman da PUBG'de vardı.
Sıkı iki elinle tut, bırak tableti.
O zaman da vardı PUBG. Değişik. Biraz. Niye ki de bir değişik? Çatıya atlayayım da bir. Atlayabilirsem hadi atlayayım. Atlayamadım. Neyse.
Eğil masaya doğru, düşüreceğim.
Bir değişik olayı var bizim. Hem bir şeyler yiyoruz. Hem PUBG oynuyoruz. Bir de zor oluyor böyle. Hem kocaman ekmeği hem PUBG oynarken nasıl bitireyim? Bu değişik. Ya küçük çantayı alacağımı zannediyorum. Oha, 3 kas buldum. Ben bu oyunu iki parmak oynuyorum çünkü dört parmak falan oynayamıyorum. Bu oyunu ben. Çünkü bir yerde yetişemiyor parmaklarım. Çünkü küçücük. O yüzden ellerim de küçük. O yüzden dört parmak oynayamıyorum. Bir yerlere yetişemiyor ellerim. Yetişiyor da ama ben yanlış bir yerlere basıyorum oyunda. Arkadaşlar böyle dört parmak yapınca, dört parmakla oynadığım zaman. Değişik. Bir tostundan yiyeyim ben. Ay şişim ya, çatıya çıkacaktım düştüm. Tekrar çıkacağım çatıya. Gelince merhaba balkondan. Çıkacağım. Ah! Ya öldüm ya. M16 ile öldürdüm. Öldürdüm. Pıt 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 diye. Ya neyse. Öldü öldü, tamam oldu buradan.
Tam gönderdim arkadaşlar. Son.
Batuhan, hadi bırak elindekini. Şunu bitir ondan sonra. Hadi.
Şimdi hayır.
Hadi.
Şimdi geçelim.
O ekmeği bitir öyle. İnterneti kapatırım.
Şimdi
Sen bilirsin.
burada ödüllerimiz var. O 6 tane şey var. Bir de şunları verecek yakında. Şimdi bakalım içinden ne çıkacak bunlar. Ben kask alacağım. Ama söyle ya. Takayım kaskı. Başlayabiliriz. Nasıl arkadaşlar? Harita tutacağım diye videoyu kendime şurada bakmışım. Bakayım. Buradan buraya gidecekmişiz. Ben şu ekranı çek, ekranı çek. Şu yazıyı çekeceğim ya. Ben şuraya gitmem. Burada ölecek. Ben şuraya gideceğim. Şarjım gitmiş. Neyse arkadaşlar, bu da videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz video Like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Başka PUBG videolarını gelmesini istiyorsanız yani bayağı bir like atın. Enes Batur'u geçelim ve 1000 like, 1000 like, 1000. İşte Enes Batur'u geçersek çok sevinirim. Bye bye. Neyse, bye.